Ve bu yüz kırk eserde maalesef bugüne kadar hiçbir camide bir dolandırıcılık olayıyla, paramızın verilmeyiş olayıyla karşılaşmadım. Bu olayın Rize'de vuku bulması, bu minareyi yapıp da burada vuku bulması ve özellikle de Başbakanın ilçesinde, Sayın Başbakanımız Tayyip Erdoğan'ın ilçesinde vuku bulması beni çok üzdü. Yani şu anda buradan ağlayasım geliyor. Mağdur bir insanım. Dernek Başkanı Muharrem Kaya, ilahiyat okumuş bir din hocası. Ada Camii İlköğretim Okulu'nda hoca, hocam paramı, kalan paramı beş bin iki yüz elli lira para. Koskocaman bir minare yaptık bunlara. Allah bana ne zaman verirse ben size o zaman vereceğim parayı. Allah bana versin ben de size vereyim diye bizi böyle geziktiriyor. Mağdur bir insanım. Benim çocuğum Mart ayında Suriye'de şehit oldu. Mücahit olarak oraya gitmişti. Annesini oraya mezara götüreceğim, mezar ziyaretine. Bir kuruş param yok. Bugün sabahtan beri valilik, kaymakamlık, muftilik, her tarafı uğraşıyorum. Bir yardımcı olun diye. Ellerinden geleni yaptılar, Allah razı olsun yine ama para konusunda hiçbirisi bir kefil olamadı. Olacağı beş bin iki yüz lira para, bir köyün beş bin iki yüz lirası olmaz diye mantığa yer etmiyor bu. Yani el emeğiyle çalışan ustalarız. Böyle bir sanatı yapan bir insana bu zulüm yapılır mı? Yani bu, bu eylemi buradan yapmaya utanıyorum. Bir minare ustası olarak bu eylemi minareye çıkıp da kendimi bu şekilde Türkiye'ye takdim etmeye, Muharrem Kaya denilen o dernek başkanının ki ilahiyat okumuş okuduğuna inanmıyorum. Cenab-ı Allah o Muharrem Kaya'yı eğer cennete koyacaksa, onu cennete koyarken Allah'a orada söyleyeceğim. Allah'ım beni Muharrem Kaya ile aynı cennete koyma. Sayın Başbakan'a buradan sesleniyorum. Sayın Başbakanım, bu cami derneğine derhal müdahale ediniz. beş bin iki yüz elli lira para. Ayrıca İstanbul'daki Güneşsulu iş adamları, mutlaka Güneysu'dan bir adam çıkacak. Bu konuşmamdan sonra Güneysu'dan mutlaka bir adam gibi adam çıkacak ya, beni arayacaktır ya.
Ha şimdi on milyar beş yüz milyar, milyon lira parasını verdik. on bin beş yüz lira.
Ne zaman verdiniz? yedi ayda. yedi ayda tuz parası olarak.
Ya hiç başlamadan beş milyar lira almadın mı?
He, tamam.
Aldın.
Şey yapmadım şey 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 tar-
İş bittiği zaman paranızı.
Ondan sonra ne oldu?
tartışma tartışmadan heh.
Buraya altı ay bizi beklettin, gelmedin. İşini canlı minareye bitirdin. on bin beş yüz liranı verdik, dedik sadece gelince paranı vereceğiz. Bize bir müsaade eyle.
Muharrem Hoca öyle demedi.
Dedin tamam.
Muharrem Hoca öyle bir şey demiyor.
Ya ben demeyeyim, ben buraya konuştuğumuz öyle değil mi?
Muharrem Hoca'nın dediği adam. Dernek başkanı da şöyle diyor bana. Allah bana verecek, ben de size vereceğim.